Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhaba. Varlık Felsefesi Test 29. Bu Varlık Felsefesi'nin son testi olacak sevgili arkadaşlarım. Tekrar birlikteyiz. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Bu parçadan yola çıkarak Heraklitos'un varlık görüşüyle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Heraklitos'a göre hemen bakalım. Aynı nehirde iki kere yıkanılmaz. İşte bitti. Zaten arkadaşlar aynı nehirde iki kez yıkanılmaz dediğimiz an bu bize neyi ifade ediyordu? Her şey bir değişim içinde. Değişimse bir nedir? Oluştur. Oluş değişimdir diye ifade etmiş idik sevgili arkadaşlar. Hemen bir sonraki sorumuza bakabiliriz. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi üzerinde durulmaktadır? Herhangi bir bilim alanının ele aldığı varlık alanını sorgulaması, örneğin fiziğin varlık var mıdır şeklinde bir soru sorması söz konusu değildir. Çünkü bilim varlığı var olarak kabul eder. Oysa felsefe varlığın var olup olmadığını da sorgular. Burada ne üzerinde duruluyor? Bilimin tarihsel gelişimi, felsefenin toplumsal işlevi, felsefenin bilime katkısı, duyusal varlıkların gerçeklik taşımadığı, felsefe bilimin varlığa yaklaşımı. Elbette zaten buraya bakıyorsunuz. Bilim zaten var diye başlarken felsefe var mı yok mu? Yani önce bunu da sorguluyor. Haliyle felsefe ve bilimin varlığa yaklaşımı birbirinden farklıdır diye zaten bir karşılaştırmada da bunu dersimizde açıklamıştık. Buna göre Platon felsefesinde düşünülen varlıklar aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Hemen bakalım. Platon felsefesinde varlık düşünülen ve duyumlanan olmak üzere iki şekilde ele alınır. Zaten bunu hem derste hem önceki soruda ifade etmiştik. Düşünülen varlıklar ancak akıl yoluyla kavranırken değişmez ve mutlak, duyumlanan varlıklarsa duyular ve deneyimler sonucu algılanabilen sürekli değişen ya da Platon'un deyişiyle bir öyle bir böyle olan varlıklardır. Duyumlanan varlıklar sürekli değişir. Bu nedenle onların kesin bilgisine ulaşmak mümkün değildir. Neden? Çünkü bilgimiz sınırlıdır diye daha önce ifade etmiştik. Kesin bilgi ancak düşünülen varlıkların alanında olmaktadır. Platon bu bilgiye dikkat episteme adı verir. Platon felsefesinde düşünülen varlıklar aşağıdakilerden hangisiyle açıklanır diye ifade ediyor. Zaten adı üstünde düşünülen, ne yapılan? Düşünülen dediğine göre bunlar idealardır arkadaşlar. Gerçek, kati bilgi ancak o idealar alanında vardır diyordu arkadaşlar.
Bu parçada bahsedilen varlık türleri aşağıdaki seçeneklerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Var olanlar genelde ikiye ayrılır. Kimi zihnimizden bağımsız olarak vardır ve insandan bağımsız olarak varlıklarını sürdürür. Kim varlıklar varlığı zihnimize bağlıdır ve insan zihni olmadan bu tür var olanların varlığından söz edilemez sevgili arkadaşlar. Bu parçada bahsedilen varlık türleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Şimdi baktığımızda sevgili arkadaşlar mesela çam ağacı, Ege Denizi. Siz bunu düşünseniz de var, düşünmeseniz de var. Yani bunlar zihninizden bağımsız olarak siz düşünmediğiniz sürece de var olmaya devam edecek. O halde hemen şöyle bakalım sevgili arkadaşlar. Şuradaki varlıkların ikisi de somut zaten. Doğa ve evren demiş. Doğa ve evren. Sen onu düşünsen de var, düşünmesen de var. Ağrı Dağı ve deniz kızı demiş. Şimdi burada bir duralım. Ağrı Dağı sen düşünmesen de var ama deniz kızı diye bir şey bir somut gerçeklik değil. Bu ancak senin düşüncenle var olan bir şey. Kaf Dağı ve peri demiş. Kaf Dağı biliyorsunuz Arap geleneğinde okyanusun dünyayı böyle çevreleyen en uzak ucunda konumlanan gizemli bir dağ. Yani ben bazen böyle hocam Kaf Dağı diye bir yer yok mu <laughs> diyenler oluyor bazen. Aman arkadaşlar Kaf Dağı yani o bir gizemli de Arap geleneğinde adı geçen bir yer. Yani sen düşünürsen var. Peri de sen düşünürsen var. Somut gerçekliği yok. Ruh aynı şekilde somut gerçekliği yok. Pi sayısı bizim. Ama görüldüğü gibi zaten soruya baktığımızda zihinden bağımsız olarak evet var. Senin zihnine bağlı. O halde sorunun cevabı zaten A seçeneği olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Bir sonraki soruya bakalım. Bu parçada gölge benzetmesiyle kastedilen varlık türü hangisidir diye sormuş. Hemen metne bakalım. Bir mağara düşün dostum. Girişi boydan boya gün ışığına açık bir yeraltı mağarası. İnsanlar düşünün bu mağarada. Çocukluktan beri zincire vurulmuş hepsi. Ne yerlerinden kıpırdamaları ne başlarını çevirmeleri mümkün. Yalnız karşılarını görüyorlar. Arkalarından bir ışık geliyor uzaktan. Tepede yakılan bir ateşten. Ateşle aralarında bir yol var. Yol boyunca alçak bir duvar. Göz bağcıları seyircilerden ayıran setleri bilirsin. Üzerlerinde kuklalarını sergilerler. İşte öyle bir duvar.
Ve insanlar düşün. Ellerinde eşyalar. Tahtadan, taştan insan veya hayvan heykelcikleri boy boy, biçim biçim. Bu insanlar duvar boyunca yürümektedirler. Kimi konuşarak, kimi susarak. Garip bir tablo seyredeceksin. Hele esirler daha da garip. Doğru. O esirler ki ömür boyu başlarını çeviremeyecek. Kendilerini de arkadaşlarını da arkalarına geçen nesneleri de duvarlara vuran gölgelerden izleyecekler. Şimdi de mağarada seslerin yankılandığını düşün. Dışarıdan biri konuştu mu esirler gölgelerin konuştuğunu sanır, öyle değil mi? Kısaca onlar için tek gerçek var, gölgeler. Bu parçada gölge benzetmesiyle kastedilen varlık türü aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Yani şurada bir gerçek ve bunun düşen bu tarafta bir gölgesinden söz ediyor değil mi sevgili arkadaşlar? Peki biz bu gölge benzetmesini nasıl ifade etmiştik arkadaşlar Platon'da? Platon'un zaten bu mağara alegorisi sevgili arkadaşlar. Gölge, dikkat edin, duyularla algılanan, gerçekliğin evet yansıması olan reel varlıkları simgeliyordu. Bunlar neydi? Asıl varlıkların bir kopyası diye ifade etmiştik arkadaşlarım. Bir sonraki sorumuza bakalım. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Metafizik, kuşkusuz bilimlerin sunduğu gibi kesin sonuçlar ortaya koymaz. Ancak insan düşündüğü ve evrendeki gizemli varlığını koruduğu sürece metafiziksel düşünce de var olacaktır. Demiştik ya, merak demiştik insandaki. Bilimlerin çalışma alanlarında beliren yeni sorunlar, insanın merak etme ve anlama çabası, fizik ötesi düşünceyi de beraberinde getirecektir. Her ne kadar kesin sonuçlara ulaşmaya çalışan bilgi türleriyle çatışıyor olsa da. İnsan fizik ötesini anlama çabasındadır. Metafizik doğaüstü konuların bilgisidir. İnsandaki düşünme yeteneği sınırsız özelliktedir. Bilimdeki gelişmeler metafiziği ortadan kaldıracaktır. Metafizik deneyden bağımsız olan konularla ilgilenir. Şimdi arkadaşlar, bilimdeki bir gelişme. Şimdi şu bilinen olsun, şu bilinen olsun, şurada bir bilinmeyen olsun. Peki bu bilinmeyeni bulduğunuzda ne olacak? Bu sizi bir sonraki bilinmeyene itecek. Bunu bulduğunuzda bu da sizi bir sonraki bilinmeyene itecek. Yani buradaki yol sonsuz sevgili arkadaşlar. Öyle ifade edeyim. Haliyle bilimdeki gelişme metafiziği ortadan kaldırmayacak. Aksine her bilinirlik beraberinde yeni bir bilinmezliği getirecektir.
Bir sonraki soru. Varlığın kesin bir tanımı yapılamasa da var olanlar sınıflandırılarak ayrıma gidilebilir. Buna göre hangisi farklı bir varlık sınıfına aittir? Bakalım su, ağaç, ateş, toprak. Bunları ne yaparsınız? Somut değil mi bunlar? Ama asal sayılar soyut, insan aklının bir ürünü arkadaşlar. Haliyle C seçeneği net şekilde farklı olduğunu bize ortaya koyuyor. Bir sonraki soruya bakalım. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Soruya bakalım. Husserl gerçek insan aklının insan zihninin dışa vurumudur. Yani Husserl gerçeği nasıl tanımlıyormuş? Gerçek diyormuş, İnsan aklının, zihninin bir dışa vurumu. Aklın dışa vurumu. Ona göre insan aklını incelemek, varlığı incelemektir. Varlığın bizden bağımsız bir var olma durumu yoktur. O halde fenomenler zihnimizin belirlediği ve var ettiği varlıklardır. Ne belirler onları? Zihin belirler diyor. Fenomen bilinç tarafından bilinen biçimiyle bir varlıktır. Hiçbir şey yoktur olsaydı da bilemezdik. Varlık zihinden bağımsız olarak vardır. Varlığın özü çatışma ve çelişme içindedir. Varlık bilinçli olarak hareket eder diyor. Zaten arkadaşlar baktığınızda çok net şekilde size ne diyor? Aslında fenomen dediğin şey bilinç tarafından bilinen biçimiyle bir varlık. Ama ne? Bilinç tarafından bilinen haliyle. Hani şuradaki ifadeye bir daha bakın isterseniz. Zihnimizin belirlediği ve var ettiği varlıklardır. Yani bilinç tarafından bilinen biçimiyle var olandır. Net şekilde zaten bunu ifadede görüyoruz değerli arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza hemen göz atalım. İnsanoğlu evrende olan biteni anlamak için felsefe öncesi dönemlerde mitolojileri, ilk çağda doğa olayları üzerinden bir öz bulma çabasını, Orta Çağ boyunca ise yüce bir gücün kudretini gerekçe göstererek açıklamaya çalışmıştır. İnsanoğlu ne yapmış? Evrende olup biteni anlamak için. Mitoloji, doğa olayları, yüce bir kudret. Rönesans sonrası ise aklı temel alan açıklamalara yönelim göstermiştir. Artık gerek teolojik, gerekse metafizik dönemler bitmiş, bilimin aydınlığında pozitif bir döneme geçilmiştir. Bu nedenle felsefede metafizik unsurlar artık önemini yitirmiştir diyor.
Şimdi buradaki filozof bize ne anlatıyor? Varlığa ilişkin bilgi akılla elde edilir. Varlık hem ruh hem maddedir. Varlık fenomendir. Var olan her şeyin temeli maddeseldir. Varlığa ilişkin gözlemlenebilir olgu ve olaylar bilinebilir. Bu parçaya baktığımızda arkadaşlar ya nasıl bir bakış açısı var? Pozitivist bakış açısı var, değil mi? Yani şuradaki ifadeyi isterseniz beraber bir daha bakalım. Artık teolojik, metafizik dönem bitti diyor. Bilimin aydınlığında pozitif bir döneme geçtik. Bu nedenle metafizik unsurlara gerek yok diyor. Peki metafizik unsurlar neydi? Görünenin arkası. Ama günümüzde buna ihtiyaç yoksa biz görünen, yani gözlenebilir olgu ve olaylar. Ki bu da zaten pozitivist bakış açısı olarak <coughs> karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bir sonraki soruya bakalım hemen. Buna göre Demokritos'un varlık anlayışı, yine daha önce defalarca söyledik. Demokritos ne diyordu arkadaşlar? Her şeyi kendisine oluşturuyor ve parçalamaz. Fiziksel gerçek, yani atomlar, işte zihin, ruh gibi manevi sayılan aslında bunların hepsi atomdur diyor. Her şeyi maddeyle açıkladığına göre şüphesiz ki sevgili arkadaşlar materyalizm karşımıza bir kez daha çıkıyor. Parçadan yola çıkarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz diye sormuşuz. Aydınlanma, insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıdır. Yani aydınlandığınızda kurtulmuş olursunuz. Neyden? Kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan. İnsanoğlu Orta Çağ boyunca akıl anahtarlarının tek sahibi konumundaki kilisenin varlık anlayışını sorgulamaksızın kabul etmek yerine artık aklının anahtarını eline alarak kullanma cesareti göstermiştir. Fakat aşırı mekanik ve aklı kutsayan yeni yaklaşımlar nedeniyle bu kez de insanın duygu varlığı olduğu gerçeği yadsınmaya başlamıştır. Sadece akılla da olmaz canım. Romantizm bu nedenle 18. yüzyılda bilim ve aklın karşısına duygu ve sanatı koyarak yaratıcılıkta özgürlük ve coşkunluğu öne çıkarmıştır. Bakalım. A'ya bakalım bir. Aydınlanma öncesi dönemde dini ve geleneksel düşünceler ağır basmakta. B. Romantizm aklı kutsayan düşünceler yerine insani duyguları öne çıkarmakta. C. Varlığa dair düşünceleri belirleyen kriterler zaman içinde değişim göstermekte. D. Varlığa bakış ölçütleri zamanla değişse de dini ve geleneksel düşünce her zaman hakim olmuş.
E. Aydınlanma dönemi insanlığın aklın rehberliğinde ilerleyeceği inancı taşımış. Bu parçaya baktığınızda bunlardan hangisine ulaşamazsınız diye. Tabii D, yani varlığa bakış D'se de din ve geleneksel düşünce her zaman hakim olmamış ki, tam tersine bu parçada bu düşüncelerin nasıl zaman içerisinde değiştiğini anlatıyor sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlarım, bu soruya da baktığımıza göre gelelim bu testin aynı zamanda da varlık felsefesinin son sorusuna. Tabii varlık felsefesi, felsefenin diğer disiplinlerine baktığınızda bir ahlak felsefesi, bir sanat felsefesi vesaire. Bu kısım daha ağır bir konudur. Diğer kısımlar daha aslına bakarsanız okuduğunuzda cazip ve daha rahat çözülür haldeki sorulardan oluşmaktadır. Varlık felsefesi biraz ağır ama ben çok sayıda tekrar eden soruyla konuyu pekiştirdiğinize inanıyorum değerli arkadaşlarım. Hadi son soruya bir göz atalım. Aşağıdakilerden hangisi Parmenides'in Heraklitos'tan farkını ifade eden bir düşüncedir? Hemen bakalım. Felsefe tarihindeki ilk ciddi tartışma evrenin ana maddesinin ateş olduğunu kabul eden Heraklitos'la varlığın bir ve değişmez olduğunu iddia eden Parmenides arasında ortaya çıkmıştır. Şimdi ateş ne oluyordu? Böyle biçim değiştiriyordu değil mi arkadaşlar? Ateş ne oluyordu? Farklı hallerde bir değişim gösteriyordu. Ateş ne yapıyor? Bambaşka şeylere dönüşüyor. Yani değişim halinde. Ama baktığınız Parmenides hayır diyor, öyle şey olur mu diyor. Baktığınızda hayır. Bir ve değişmez. O halde değişir mi? Değişmez mi? Bütün mesele bu. Bakalım. Her şeyin ana maddesi ateştir. Evrende tam bir mücadele, savaş ve değişme vardır. Varlık bir ve değişmezdir. Her şey sürekli değişir. Değişme belli bir yasaya göre oluşur. Şimdi burada soruya dikkat edin. Parmenides'in Heraklitos'tan farkını soruyor size. O halde sevgili arkadaşlar dikkat. İlk ciddi evrenin ana maddesinin ateş olduğunu iddia eden Heraklitos. Heraklitos ne diyor? Ateş. Yani ne yapar? Sürekli değişir. Ateş bambaşka şeylere değişir. Varlık bir ve değişmez olduğunu. Parmenides diyor hayır.
Değişmez. Parmenides'in Heraklitos'tan farkını soruyor sevgili arkadaşlar. Haliyle Parmenides ne diyor? Varlık birdir ve değişmezdir diyor. Ama Heraklitos hayır arkadaşım diyor. Evren ateştir ama ateş farklı farklı şeylere değişir. Ateş hava olur, ateş olur, bilmem ne şeklinde bir sürü hale bürünür, değişir diyor. Sorumuzun cevabı C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlarım, böylece varlık felsefesinin de sonuna gelmiş olduk. Varlık felsefesinden sonra yanlış hatırlamıyorsam sırada ahlak felsefesi var. Bir sonraki dersimizde tekrar buluşabilmek dileğiyle umutla kalınız değerli arkadaşlarım.